Trump T1 sadece bir akıllı telefon değil, bir siyasi sembol. Haziran 2025'te tanıtılan bu cihaz, Trump ailesinin desteklediği muhafazakar bir mobil girişimin parçası. Altın rengi Amerikan bayraklı bir Android telefon. Fiyatı 499 dolar. Hizmet planının adı bile siyasi bir göndermeyle 47 Planı. Ayda 47.45 dolar. Trump'ın 45. ve şu anki 47. başkanlık numaralarına atıf. Başlangıçta Made in USA iddiasıyla tanıtıldı. Fakat birkaç gün içinde bu ifade web sitesinden kaldırıldı. Yerine Amerikan gururlu tasarım gibi daha muğlak ifadeler geldi. Aynı dönemde cihazın ekran boyutu küçüldü, RAM bilgisi belirsizleşti ve çıkış tarihi ertelendi. Uzmanlara göre bu cihaz aslında Çin'de üretilen ve 170 dolara satılan başka bir modelin yeniden markalanmış hali olabilir. T1 sadece donanım satmakla kalmıyor, kullanıcıyı belirli bir politik ekosisteme bağlıyor. Tele sağlık, yol yardımı gibi hizmetler sunuyor. Ancak bunların bazıları sınırlı kapsamda. Trump T1 teknoloji ile ideolojiyi bir araya getiriyor. Peki bu sizce akıllı ticaret mi yoksa dikkatli planlanmış bir siyasi kampanya mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.